Gelip alayım mı seni?
Ya yok, ben kendim gelirim.
Ya yolun başına kadar yani o kadar.
Ay ya, tamam yolun başından al bari. <laughs> Yalnız şey seni ya. Seninle konuşunca elim ayağım birbirine giriyor.
Hadi, hadi görüşürüz o zaman. Canım.
Ceket burada. O da bana çok yakıştı ama kız. Baksana şuna. Evren. Evren.
Tuğçe Hanım, beni çağırmışsınız.
Hah, Nale'den geldiler mi?
Ha, geldiler. Toplantı odasına yönlendirdim.
Aa, süper. O zaman gidelim, tebrikleri kabul edelim.
Müzikle tanışmanız nasıl oldu? Hayatınıza ne zaman girdi?
Müzikle tanışmam nasıl? Ha. Ya aslında ne biliyor musun? Müzik hayatıma girdi diyemem. Çünkü müzik hep hayatımdaydı.
Tamam Pırıl, yeter.
Yani ben doğduğumdan beri müzikleydim.
Kapatabilirsin.
Röportaj beklediğimizden de güzel olmuş Bora Bey. Ada Hanım, enerjinize bayıldık.
Teşekkür ederim.
Kuzeybatı'nın röportajı için Ada Hanım'ı görevlendirmeniz çok doğru. Mükemmel bir match. Aslında bizi biraz da şaşırttınız. Biz kendisini garson olarak tanımıştık yemekte. Akşam bize servis yapmıştı.
Asistanım diye demiyorum. Ada bu konularda çok iyidir. Yani hani oyuncular karaktere hazırlanırken karakterlerinin bulunduğu ortama girerler, gözlem yaparlar ya. Ada da yazıları için öyle yapar.
Yaparım.
Yemekle ilgili bir yazı mı hazırlıyordunuz Ada Hanım?
Bravo. Bravo, ben gerçekten anlamıştım bir şey döndüğünü. Aksi halde bu kadar gözlem yapmadan, bu yaşanmışlıklar olmadan bu yazılar yazılmazdı herhalde.
Adaya karşı övgüler bittiyse artık toplantımıza dönebilir miyiz? Buyurun, siz dinliyorum.
Size bir teklifimiz var Bora Bey.
Öyle mi? Buyurun. Nedir teklifiniz?
Ada Hanım'ın güzel enerjisinden faydalanmak için Ada Hanım'ın ve Kuzeybatı'nın yer aldığı bir reklam filmi düşünüyoruz.
Arkadaşlarımız bununla ilgili bir alternatif metin hazırladı bile. Buyurun.
Yalnız bu arkadaşlarınızın çıkarttığı alternatif metni Ada Hanım'a vermeniz gerekmiyor muydu? Buyurun. Ada Hanım. Buyurun. Buyurun. Siz dinliyoruz.
Ben böyle bir reklam filminde yer almak istemiyorum. Teklifiniz için teşekkür ederim. Buyurun.
Fakat çok yüksek bir bütçe ayarladık bunun için. Duyduğunuz zaman kesinlikle kabul edeceksiniz.
Nedir acaba bütçeniz? Çok merak ettim de.
Ada Hanım için 1 milyon. Şirketiniz de payını alacak.
Şirketimiz de payını alacak öyle mi? Şimdi şöyle, ben Ada Hanım'a daha önce defalarca 1 milyon lira teklif ettim. Ama kendisi kabul etmedi.
Tamam. 3 milyon.
<laughs> Harika. O zaman anlaştığımıza göre let's shake hands.
Bir ay boyunca ana sayfada duracak. Uygun mudur?
Değil. Uygun değil. Neden uygun değil biliyor musunuz? Şimdi az önce Ada Hanım size dedi ki, hayır istemiyorum, ben bu reklam filminde oynamak istemiyorum dedi. Siz Ada Hanım'ın hayır demesine rağmen hala bunu üsteliyorsunuz ya. Bu nasıl bir terbiyesizlik? Bu nasıl bir saygısızlık?
Bora Bey, bize mi saygısız diyorsunuz?
Evet, doğru duydunuz. Size saygısız diyorum. Yani siz değil 3 milyon, 300 milyon bile verseniz Ada Hanım'ın cevabı belli. Bir kez daha duymak ister misiniz? Buyurun Ada Hanım. Cevabınız nedir?
Hayır. Hayır tabii ki de.
Hayır. Anladınız mı şimdi? Daha net duydunuz mu? Teşekkürler. O zaman toplantı bitmiştir. Görüşmek üzere.
Bora.
Sonra Tuğçe. Sonra.
<laughs> Ben bu konuda pazarlık yapabileceğimize inanıyorum. Acaba bu reklam filmi için başka birini mi düşünseniz?
Ya geçemiyorsan ver ben alayım.
Ya hayır, benim sıram aslan. Dur, böyle daha çok stres sokuyorsun beni.
Aman.
Şu telefonlar hayatımıza girdi gireli, hayatlarımızı küçücük birer ekrana sığdırıverir olduk.
Kusura bakmayın Zafer Bey, duymamışım geldiğinizi.
Ay, yok yok, ne kusuru.
Sizle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Konu bizim burada kalmamız değil mi?
Konu tam da bu.
Siz şimdi kimse bir yere gitmiyor deyince biz de sesimizi çıkaramadık o an ama gideceğiz tabii.
Yo, aksine. Ben bir müddet daha bu gitme lafını ağzınıza almamanızı rica ediyorum. Siz Yasemin Hanım'la konuşun, ben Belma ile konuşurum.
Konuşurum tabii, konuşurum ben Yasemin'le.
Hazır dostluklar bu kadar pekişmişken, kalpler bu kadar yakınlaşmışken sizleri bırakmaya hiç niyetim yok. Ne sizleri ne de ada kızımızı.
Ay vallahi Zafer Beyciğim, açık konuşayım sizle. Benim de çocukların mürüvvetini görmeden buradan gitmeye niyetim yok doğrusu.
Yalnız sizden bir şey istirham edeceğim. Bu konuştuklarımızı kimse duymasın. Özellikle Belma'nın kulağına hiçbir şey gitmesin.
Kesinlikle aramızda, siz hiç merak etmeyin Zafer Beyciğim. Ay tuttum tuttum.
Maşallah.
Hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun kırmızı başlıklı kız?
Büyük annemin evine yemek götürme. Allah! Allah! Ay ada! Lan döküldü. Vişne suyu bir de bu. Ya, bu adanın ceketiydi. Adanın ceketiydi bu. Ben adaya ne diyeceğim? Adaya ne diyeceğim? Nasıl çıkar? Çıkar mı bu leke?
Çıkar çıkar herhalde.
<laughs> Ada beni mahvedecek. Allah'ım. Allah'ım başıma neler geldi. Başıma neler geldi başıma. Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbim. Ne olur çıksın Allah'ım, ne olur çıksın. Elim ayağım birbirine dolandı. Ne bu? Nereden? Hadi. Pamuklu. Nereden? Başla.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.